Vali Cevdet Atay, Irak'ın kuzeyinde terör örgütlerine karşı devam eden Pençe Kilit Harekatı'nda şehitlik mertebesine ulaşan piyade uzman çavuş Mustafa Bazna'nın ailesini ziyaret etti. Atay, baba Ramazan Bazna ile anne Döndü Bazna'ya şehadet belgesini takdim etti. Şehit Mustafa Bazna'nın ruhuna dua edildi. Olay Hacı Kadirler Köyü'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre köyde oturan Ş K'nın evine giden dört kişiyle Ş A ve yanında bulunan H K arasında alacak verecek husumeti üzerine tartışma çıktı. Çıkan arbedede henüz belirlenemeyen bir kişinin belinden çıkardığı silahla ateş etmesi sonucu H K vücudunun çeşitli yerlerinden üç mermiyle yaralandı. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralı H K olay yerinde yapılan ilk müdahalesinin ardından Düzce Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Jandarma olayla ilgili olarak inceleme başlattı. Kaza akşam saatlerinde Aydınpınar yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Düzce kent merkezinden Aydınpınar köyü istikametine gitmekte olan G M idaresindeki sıfır altı D E altı bin sekiz yüz kırk dokuz plakalı otomobil Otluoğlu köyü sapağı mevkisinde sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesi yol kenarında bulunan tarlaya uçtu. Kanala savrulan otomobilde bulunan sürücü G M ile yolcu olarak bulunan A Y ve K S yaralandı. Yaralılar sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı müdahalenin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Geliyormuş. Buradan gelip buradan taklatarak buraya düşmüş. Öyle demiş ki.
Sigarayla yaklaşma Allah aşkına ya.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T açıklamasının ardından E Y T'lerin bayram havası sürüyor. Düzce Belediye Meydanı'nda toplanan Bolu, Düzce, Sakarya E Y T Mağdurları Derneği üyeleri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın E Y T ile ilgili açıklamasının ardından bayram havası yaşıyor. Dernek Başkanı Mehmet Ali Çelik, toplandıkları meydanda açıklama yaptı. Kanundan kimlerin faydalanacağını anlattı.
Vardır. doksan dokuz öncesinde, sekiz Eylül tarihi öncesinde yapan arkadaşlar, eğer iki bin ve iki bin bir öncesinde girmişlerse askerlik süresi boyunca giriş tarihlerini geri çekerek E Y T kapsamında girerler. Eğer prim başlangıcı iki bin yirmide olup da askerliğini iki bin bir iki bin ikide yapan varsa primini, girişini, başlangıcını geri doğru çekemez, sadece primini arttırır. Ki biz grup başkan vekilimize konuyla alakalı görüştük. Cumartesi günleri kurumla açık oldu. Birçok arkadaşımızı gördük, aradılar, başvurunu yaptılar. Onlara da hayırlı olsun diyorum.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Diller, eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler. Tatlıdır ama serttir, Ankara'mız balle.
Ankara'mın kalesi, Hüdaydayla sillesi. Ne de güzel geliyor, kaşık sesi zil sesi. Pek de
Yaptıkların yanına da kar olmaz. Seven seven öten golü karılmaz. Anladım ki senden bana yer olmaz. Çok arası canım gibi güzelim. Yaptıkların yanına da kar olmaz. Bu konuda bu yasa çıkmadan önce niye çıkartmıyorsunuz? Niye yapmıyorsunuz diyenlerin bugün devlet bunu nasıl ödeyecek? Bütçe bunu nasıl kaldıracak? Diyenlere inat oynadık. Allah hayırlı etsin. Tabutumuzu dağıttık inşallah. Tabut bitti.
Hava sıcaklığının üç derece ölçüldüğü Düzce'de sis sebebiyle görüş mesafesi yer yer on metreye kadar düştü. Kent merkezinin bazı noktaları ise sis sebebiyle görünmez hale aldı. Yeni yılın ilk iş gününde işe gitmek için evinden çıkan sürücüler ve yayalar güçlükle ilerleyebildi. Trafik ekipleri sürücülere dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.
T E D Düzce Okul Aile Birliği anlamlı bir etkinliğe imza attı. Kampüsün içinde bulunan Öncü Kafe'de velilerin katkıları ile hayır panayırı yapıldı. Düzenlenen etkinlikte kitaplar, hediyelik eşyalar ve yiyecekler satışa sunuldu. Öğrencilerin büyük ilgi gösterdiği etkinlikten elde edilen gelirin bir bölümü Türk Eğitim Derneği'ne bağışta bulunularak tam eğitim bursu ile öğrencilerin bir senelik eğitim masrafları karşılandı. Bunun yanı sıra sevgi evlerinde kalan çocuklara oyun setleri hediye edilerek mutluluklarına mutluluk kattılar.
T E D'in misyonunu biliyorsunuz ki e, burslu çocuklara dokunabilmek, bir çocuğu bile kurtarabilmek. E, biz de bu e, kapsam altında faaliyetlerimizde destek olmaya çalışıyoruz. Çorbada bir tuzumuz olsun istiyoruz. Bugün de maalesef kötü bir e, deneyim atlattık, bir deprem daha yaşadık Düzceliler olarak. Burada çocuklara bir hoşluk olsun, kötü hava dağılsın diye bir kermes yapmayı planladık. İlk değil, son da olmayacaktır. Planlanan bir sürü etkinliğimiz var aslında. E, kariyer günlerimiz var, e, sevgi evlerine dokunmak istiyoruz, e, küçük çocuklara dokunmak istiyoruz, bursluluk için çalışmak istiyoruz. E, bu tarzda bir sürü e, gezilerimiz var. Çocuklarımıza daha kapsamlı bir e, gelecek sunmak istiyoruz.
Olay yılbaşı gecesi Serdivan ilçesine bağlı Medeniyet Bulvarı'nda meydana geldi. Yeni yıl gecesi huzur ve güveni sağlamak amacıyla denetim yapan polis ekipleri durdurdukları otomobilde sürücü T K'nın alkollü olduğunu belirleyerek işlem yapmak istedi. İşlemler sırasında bölgeye gelen alkollü baba T K da oğlunun ehliyetine el konulduğunu görünce polise ve Türk milletine hakaret etmeye başladı. Duruma duyarsız kalmayan ekipler baba T K'yı ifadesi alınmak üzere polis merkezine götürdü. Şahıs polis merkezindeki ifadesi sonrasında serbest bırakıldı.
Kart gelmeden ehliyetin geri iptal. Haberin olsun. Nasıl yani? İptal oldu ehliyetin geri. Yeniden kursa gidip ehliyet alacağım.
Allah belanızı versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Niye?
Allah belanızı versin.
Niye? İşimizi yapıyoruz diye mi?
Abi ben işinizi yapmıyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Allah belanızı versin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Allah belanızı versin. Tamam mı? Daha bundan ağır ceza yoktur. Bana da yazın. Biz haberlerde izliyoruz.
Sana niye yazalım?
Bak haberlerde izliyoruz.
Sana niye yazalım? Sen benim muhatabım değilsin.
Bir dakika bir dinle ya.
Muhatap değilsin. Dinlemiyorum. Seni dinlemiyorum. Sen benim muhatabım değilsin.
Ama adam adam alkollü diye
Sürücü. Sürücü muhatap.
Bak bana böyle gerilme.
bak adam
Ben sana gerilmiyorum.
Bak bana gerilme.
adam alkollü diye
Allah belanızı versin.
Sana gerilmiyorum.
Tamam mı?
oğluna bıraktı abi, yani bunda biraz insaf yani.
Allah belanızı versin. Allah
Yaklaşma.
Bak bir dakika dur.
aşkına bak bir daha gerilme.
Yaklaşma.
Ben kimseye bak. Ben öyle
Yaklaşma.
Abim bunda biraz insaf.
Adam işini yapıyor, yaklaşma.
Adam alkollü diye zaten araç sürmüyordu yani.
Adam işini yapıyor, yaklaşma. İşini yapıyor, yaklaşma.
ben bir şey demedim zaten ya.
Tamam, bağırma, yaklaşma, müdahale etme. Sürücü oydu, sen araçta yoktun bile.
Ben diyorum ki Allah belanızı versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh. Başka da bir şey demiyorum.
Cümlemizin, cümlemizin.
Abi zaten babası babası alkollü diye zaten
Sen de geç bu tarafa. Sen de geç bu tarafa.
Siz de insansınız, ben de insanım.
bu durumda.
Sen de geç bu tarafa.
Doğru mu?
Abim babası zaten alkollü diye kendi saldı.
Siz de insansınız, ben de insanım. Allah belanızı versin.
O zaman çocuğunu alkol içirip direksiyona bindirmeseydin.
Tamam mı? Bu konuda haklısın. Doğru. Tamam. Özür dilerim. Adam haklı. O konuda haklı. Tamam bir şey demiyorum. Tamam. Tamam.
Buyurun devam edebilirsiniz. İleride bekleyin.
Oğlum adam cezayı yazsın gideceğiz.
Tamam, ileride bekleyin.
Şerefimden vallahi P K K.
O zaman farklı bir muamele de görürsünüz. Sıkıntı yok.
Şimdi adam P K K'ya özeniyor bazen. Vallahi P K K'ya özeniyor adam.
Bu gibi söyleme,
Türk milletinin,
Öyle hakarette bulunma.
bu gibi söylemlere devam.
ben Türk'üm bak kimliğimi vereyim sana.
Tamam, öyle hakarette bulunma.
Bak kimliğim burada.
Dediklerine dikkat et. Köşede sessizce
Çağır asayiş ekibi çağır.
Ben Türk vatandaşıyım. Tamam çağır abi.
Asayiş ekibi çağır.
basında çekiyor.
Çağır.
Asayiş, asayiş,
Çağır abi.
Şey yapma, tamam mı?
Abi çağır.
asayiş ekibi çağır.
Bak çağır ben.
Çağır asayiş ekibini.
Çağır abi.
Sen Türk milletine küfür edemezsin.
Tamam abi.
Sen Türk milletine küfür edemezsin.
Sen Türk müsün?
Ben Türk'üm, Türk milletine küfür edemezsin sen.
Ha?
Tamam sen uza amca.
Abi tamam.
Amca sen geç.
Sen
Çağırsın la.
Amca sen geç.
Türk milletine küfür edemezsin.
Ya çağırsın ya.
Tamam.
Sen kimliğini ver gel.
Tamam geç.
Tamam
Gel gel. Ver
Geç
çağırın ben vereyim
kimliğini.
geç geç.
ya.
Ver kimliğini.
Abi tamam. Abi adam alkollü.
Çek ellerini. Çek.
Adam alkollü.
Çek ellerini. Gel buraya gel.
Abi adam alkollü. Gözünü seveyim ya.
Gel buraya. Medeniyet bulvarında bir asayiş ekibinden faydalanabilir miyiz efendim? Zorluk çıkaran ve Türk milletine hakaret eden bir vatandaş var.
Senin oğluna aynı muamele olsa ne yaparsın?
Ben Ermeni miyim? Kürt müyüm? Neyim ben?
Ben oğlumu alkol içirip direksiyona bindirmem.
Neyim neyim?
Hayır tamam hadi bindi diyelim.
Ben oğlumu alkol içirip direksiyona bindirmem.
Bindi diyelim.
Bana ceza yazdın mı yazdın.
Bindi diyelim.
Ben o konuda özür diledim senden izledim.
Tamam.
Edemez abi zaten.
Türk milletine hakaret edemezsin.
Türk'üz zaten.
Etmedim zaten.
Tamam hadi cezasını çekiyor. Ne yaparsın abi?
Kayıtlarda mevcut.
Tamam abi deyip elini
Hakaret edemez.
Abiciğim. O konuda değil. Hayır hayır hayır. Öyle değil. Sen Türk müsün diye sordum sana, doğru mu?
P K K polis, Türk polisinin yanında P K K sempatizanlığı yapamazsın.
Yapmadım ki.
Kayıtlarda mevcut söylediğin cümleler.
Sen Türk müsün dedim sana ben.
Söylediğin cümleler kayıtlarda mevcut.
Tamam.
Bana küfür etti diye şey, şikayetçi ol. Önemli değil. Ama bak beni yanlış yargılama.
Ben bana değil, ben bana değil, üzerinde taşıdığım yüce Türk milletinin sen anasını avradına sövemezsin.
Beni yanlış... Abi. Abi. Bak yanlış anlama.
Ben Türk'üm, sana sövdürtmem.
Abi bak yanlış konuşuyorsun.
Ben gece gündüz bu millet için çalışacağım, bu millet için sana sövdürtmem.
Abi bak. Abicim bak yanlış konuşuyorsun. Burada aynı senin gibi Türk milletine
Olay Adapazarı ilçesinin en işlek bölgelerinden biri olan Çark Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre telefoncuda bulunan bir çanta vatandaşlarda bomba paniğine sebep oldu. Endişelenen vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan polis ekipleri emniyeti sağlamak için caddeyi trafiğe kapattı. Yapılan incelemeler sırasında çantanın sahibi adrese geldi. Çantada şüpheli bir durum olmadığı anlaşılınca polis ekipleri çantayı sahibine teslim ederek bölgeden ayrıldı.
Öncelikle kusura bakmayın, buradaki emniyet güçlerini de e, boşu boşuna o kadar uğraştırdık. Hepsi de hakkını helal etsin. Ya eşimin çantası e, şehir dışından geldi. Öyle bir telefoncuya da uğrayalım dedik. Orada G S M'cide çantayı unuttuk. Herhalde e, vatandaşlar ortaya çekmiş. E, bomba diye zannetmişler. Şimdiden e, bütün vatandaşlar için tekrardan kusura bakmasınlar. Güzel gecelerini de mahvetmiş olduk. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Çanta bizim çantamız, unutuldu. Böyle güzel bir e, olay gerçekleşti diyeyim. Rabbim en kötü günü de böyle göstersin.
Sakarya, Bolu, Düzce ve Kocaeli'de elektrik dağıtımı yapan SEDAŞ ekipleri sahadaki çalışmalarını sürdürüyor. Hava sıcaklıklarının da düşmesiyle birlikte mahalle ve köylerdeki elektrik hatlarındaki kontrol işlemlerini arttıran ekipler elektrik direğine çıkarak mahsur kalan kediye duyarsız kalamadı. SEDAŞ ekiplerince hidrolik platformlu sepetli araç yardımıyla kurtarılan kedi daha sonra tekrar sokağa salındı.
Üste kaldır üste. Sür. Gel. Gel. Tamam gel. Tamam gel. Korkma gel. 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 Tamam gel. Gel korkma ben varım gel. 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 Tamam gel. Tamam gel korkma korkma gel. Gel. Tamam korkma kızım gel. Kurtardım seni. Tamam gel. Gel. Tamam korkma. Hey. Tamam gel korkma. Bak buradayız. Tamam gel. Hey. Tamam gel korkma.